Herkese merhaba, servis atışı hoş geldiniz. 26 Aralık Cuma haftanın son programında birlikteyiz. Bugünlerde biraz rötarlı giriyoruz. Sebebi şu, her sabah bir operasyon var. O yüzden günün operasyonunu, günün gözaltına alınanları kaçırmamak için birazcık böyle. Yoksa başka bir sebebi yok. Bakalım bugün adaya kimler gelmiş? Hoş geldin Erden Timur. Epey yolunu gözleyenler vardı Galatasaray eski yöneticisinin. O da bugün gözaltına alındı. Bayis soruşturmasında kim var? 24 kişiden bahsediliyor. Savcılık açıklama yaptı. Yeni gelen veriler, yasal bahis sitelerinden alınan bilgiler, ifadeler, daha önce gözaltına alınanları verdiği ifadelerden sonra yeni kişilere uzanmış. Şöyle bir liste var. Aralarında futbolcular var, iş adamları var, Futbol Federasyonu yöneticileri var. Bazıları için işsiz yazmışlar. Soruşturma devam ediyor. 24 şüpheli şu an göz altında. 4 şüpheli daha yakalamak için 11 ilde operasyon sürüyor. Ama tabii ki en çarpıcı isim Erden Timur. Bir dönem Galatasaray'ın yöneticisiydi. Oldukça popüler bir isimdi. Nef Yapı'nın sahibi. Bakalım soruşturma nasıl ilerleyecek? Tabii bunların hepsi dün Saadettin Saran'ın önceki gün gözaltına alınması, serbest bırakılması Hepsi de de alakalı. Neden? Kardeşim sadece Fenerbahçe ile uğraşmıyoruz. Bakın başkaları da var. Birazdan ayrıntılarına gireceğiz. Bakın şimdi Erden Timur alanı bir sağdan bir soldan devam ediyoruz. Dün başkan tutuklanmadı. Ee, tutuklanmasına yönelik güçlü tahminler vardı. Ama e, sevk maddedir değişti. işte uyuşturucu kullanımını kolaylaştırmak temin etmek gibi e, ifadelerle gözaltına alınmıştı. Ancak mahkeme sadece kullanıcı olarak sevk edildi. Kullanıcı olunca da genelde tutuklama olmuyor. Peki böyleyse diyeceksiniz ki Rümeysa Cebeci neden tutuklu? O büyük ihtimalle rehin. Aynı suçlarla suçlanan insanlar, mahkeme sevk edilenler serbest. Rümeysa Cebeci hapis. Bunu da görelim. Güçlü olmakla alakalı Fenerbahçe olduğu için tutuklanmadı. Daha doğrusu tutuklanmadılar. Öyle söyleyelim. Yoksa tutuklanmayla alakalı bütün taşlar döşenmişti. Bütün özel hayatla alakalı önce başkını itibarsızlaştırdılar. Daha sonra artık kendini savunamaz hale gidip ki bir de üstüne aldığı tip raporu kokain maddeleri saçında bulunduğu şeklinde çıkınca da tutuklanacağı zannedilmişti. Ama Fenerbahçelerin göstereceği tepki yüzünden şu sıra tutuklanmadı. Yalnız bütün taşların son sondaki kararın değiştiğini, özellikle mahkeme sevk maddesiyle bunu görmek lazım. Yoksa mı da niye alıyorsun? Bir gün sabah adliyeye çağırırsan zaten gelecek. Bir gün önce nezarethaneye alınmaları. Hepsi bu biraz düşünmesiyle alakalı. Başkan da zaten çok da böyle hem yorgundu hem de o kadar da çok keyifli değildi. Bu da Ferman servis ettiği çalışmalar devam ediyor. Hem geçmiş olsun telefonları var hem de transfer şeyleri başlamış. Şimdi bir sağdan bir soldan diyoruz ya dün eş zamanlı başka bir operasyon duyuruldu. Ekranda gördüğünüz kişiler çoğu herkes Lütfü Arıboğlu'nu tanıyor. Diğerleri de Galatasaray'da yöneticiydi. Futbol Federasyonu'nda yönetici Ahmet Gülüm eski voleybol federasyonu başkanı. Galatasaray voleybol takımının eski kaptanıydı. İlhan Helibacı Futbol Federasyonu'nda eski hukuk müşaviri. Ebru Köksal Galatasaray'da yöneticiydi. Lütfü Galatasaray ile bilinen Futbol Federasyonu'nda da başkan vekili. Dün onları aldılar. Suçlama şu, işte o 2011 yılındaki şike soruşturmasında Mehmet Baransu ile varmış. Özellikle Lütfarı bir sürü HTS e-mail yazışmalarının olduğu iddia ediliyor. Bakın şimdi size çok Mayıs ayında bir tweet'e götüreceğim. Fidan Koç Mehmet Baransun avukatı. Bu soruşturma o iddiaları o zaman dile getirilmişti. İşte Aziz Yıldırım'ın sevk maddesi, tutuklamaya sevk maddesinin e, Çuvarı tarafından Baransu'ya gönderildiği iddiası vardı. Bakın ne diyor e, Çilem Aziz Yıldırım'ın tutuklamaya sevk maddesi sahiden de Çuvarı Boğan tarafından kendisine gönderilmiş miydi? Tabii ki hayır. Zaten araştırırsınız. Yıldırım 9 Temmuz tarihinde tutuklamaya sevk ediliyor iddia edilen o maildeki yazışmanın tarihi ise 12 Temmuz. Tabi Baransu hapiste, Şike, Kumpas'a dönmüş böyle onlar ayrıca bir haber konusu. Şimdi birazcık da Fenerbahçe'nin gazını almak için işte bak görüyor musunuz? Sizin suç duyurusunda bulunduğunuz hadiseyle ilgili düğmeye bastık. Ee, bu da Çiğdem Hanım'ın maili. Diğer e, bugün dağıttığı mailler var. Bakabilirsiniz. Barış Terkoğlu e, dün gözaltına alındı. O da adli kontrolde serbest kaldı kütüphane adlı böyle bir mekan tabelası olmayan böyle sadece referansa girilen bir yerde bir arama yapıldığını ve o aramada bir savcının da aramaya takıldığını kendi işte üzerine aratmadı kimliğini gösterdiği bir iddia vardı bununla alakalı gözaltına alındı şimdi haber doğru nereden doğru şimdi size başka bir şey göstereceğim Canan Çelik yakın zamanda o da TV'den ayrı olarak dikkat çekmişti o Barış Terkoğlu gözaltına alınmadan önce adliyeye sormuş Evet böyle bir olay yaşandı. İşte o mekanın iki tane kısmı var. Bir her ilk kapıdan girilen bir de gizli bir yer. Orada işte savcı pizza yemiş falan. Yani velhasıl hadise doğru. Doğru bir bilgiyi vermenize rağmen gözaltına alınıyorsunuz. Ve ilk sorulan soru sen bu bilgiyi nereden öğrendin? Yani gazetecilikte asla haber kaynağı söylenmez. Yasalar şimdi de güvence altındadır. Yoksa işinizi yapamazsınız. Bir daha size hiç kimse bilgi vermez. Bunu sormuşlar. Telefonu vesaire bırakmışlar ama bu da bir mesaj. Bu arada e, savcıyla ile alakalı da HSK'ya suç duyurusunda bulunmuş. O arama sırasında yaptığı disiplinsizliklerle alakalı. Bugünün diğer bir e, operasyonunda vepara adlı bu finans aracılık şirketine e, operasyon var. Yine suçtan kaynaklanan mal varlığını aklama gibi bu aracı kurumlar zaten büyük bir skandaldı. Böyle mantar gibi çoğalmıştı. Hepsine lisans verdiler. Bütün mafya vesaire kullandı. Şimdi ee, operasyon yapıyorlar ama Atalan Üsküdar'ı geçti. Bu sefer başka şirketler üzerinden devam ediyor. Esas gündem olacak şeylerden bir tanesi de işte Covid hafıyla serbest kalan mahkumlar tahliyeleri başladı. Tabi ailelerinde büyük sevinç var böyle meşaleler yakıyorlar. Bakın birisini dinleyelim. Çok mutluyum. Hani Rabbim tüm mahkumlara yaşasın. Allah kimseye düşürmesin. Vallahi çok sevinçliyiz. Emeği geçen bütün herkese teşekkürlerimizi sunarız. Allah kimse bir daha bunlara düşürmesin. Allah bir daha göstermesin. Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun. Seviyoruz onu. Evet sevilmeyecek biri mi Sayın Cumhurbaşkanımız? Evet herkesin aklına gelen değil mi? Böyle masum insanlara her gün operasyon yapıldı. İşte bir İBB operasyonu aslında diğer operasyonu biraz önce anlattık işte gazeteci aldı bırakıldı öyle bir yerde e, mahkumlar serbest kaldı ilk e, şeyde planlamada 50 bin kişi serbest kalacak toplamda 115 bine ulaşacağı. FED Yıldız açıklama yapmıştı. İstisna bırakılanlar da merak etmesinler. Onlar alakalı da çalışıyoruz. MHP'nin ilgilendiği işte Sinan Teş, Suikastı vs. hep o isimler akla geliyor. Diğerlerini de kurtaracağız diyor. Bu arada bütün bu operasyonlardan Timur, Saadettin, Saran, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray derken unutulan bir şey var. Asgari ücret 28.075 lira. Bu zam hem emekli maaşını etkiliyor, memur maaş zamlarını etkiliyor. Hepsi ama Bunları konuşamıyoruz. Niye? Çünkü operasyonlar, şunlar, bunlar. Bir de e, ilginç bir sosyacı var Türkiye'de. Böyle takımın başkanı alırsın. Böyle herkes stadyuma koşar, adliyeye koşar. Ama asker ücret 28 bin olur. E, partiler ya da muhalefet partisi. Haydi meydanları der, sendikalar ki o sarı sendika. Hadi toplam dese kimse gelmez. Bu da ilginç. İbo bu alakalı. Acaba düşürüldü mü? Çünkü bir füze ya da drone e, isabet etmedi. E, kule telsiz konuşmalarında tahmin edilir diyor. Böyle olsa pilotların haber vermeye pek imkanı olmaz. Ancak elektronik harp dediğimiz böyle sinyal karıştırma radar vesaire şeyleriyle düşürülme iddiası iktidar medyasında da yer alıyor. Yani müttefik bir ülkenin genelkurmay başkanı kendi hava sahanızda düşürmüş. Bunu ciddi ciddi bile getiriyorlar. Bu arada kara kutu bulundu. Almanya'da ya da Fransa'da inceleme yollayacakmış. Bunu da aktarmış olalım. Özgür Özel bugün Nefes gazetesine konuştu. Daha doğrusu bir sohbet kısa bir e, haber. Burada diyor ki bir AKP yenilmez değil. Biz bunu gösterdik. Bir de bizim içimizdeki tartışmalardan bir tanesi de ekonomi bu kadar kötüyken, bu kadar çürümüşlük, yozlaşmışlık varken nasıl oluyor da AKP her üç kişiden birinin oyunu alıyor. Biz de bunu öz yaklaşıyoruz demiş. Evet yani 15-20 yıldır söylenen bir ifade. Erdoğan'ın yine çağrısını tekrarladı. Bakansa bakan, damatsa damat, oğlunsa oğlun, sen sesen çık karşımıza. Komisyona böyle bitirelim. E, i̇ki ay daha uzatıldı. Şimdi rapor yazacaklar ama her partinin ayrı argümanları var. Ortak yolu bulmaları çok zor. Demin talepleri var. MHP başka bir şey söylüyor. AKP korkak çekingen. CHP e, daha çok ana hatlar üzerine gitmiş. O yüzden çok büyük ihtimalle suya sabuna dokunmayan bir rapor hazırlayacaklar. E, i̇ki ay daha uzatılmış. E, bazı şeyler var i̇şte Önce silah bırakacaksın, sonra yasalar gelecek. Dem diyor ki ya zaten silah bıraktılar. Yasalar gelmeli artık. O yüzden o kadar kolay kolay işin içinden çıkmayacak. Çıkılmayacak gibi görünüyor. Evet böyle başladık bakalım hangi haberleri alacağız. Pazartesi inşallah tekrar görüşmek üzere hoşçakalın.